Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir vlogla sizinleyiz. Ben sabah erkenden kalktım, yine bilgisayarın başında oturuyorum. İşlerimi neredeyse bitirmek üzereyim. Saat bu arada 12'ye çeyrek var. Kısa bir ara verip kahvemi tazeledim. Ve kahvenin yanına bugün babaannemin kavrulmuş fındıklarını yiyorum arkadaşlar. O kadar lezzetli ki anlatamam. Böyle şimdi <laughs> kahvenin yanına kahvaltı yapmadan fındık yiyorum. Hakan da işte bugün sabahçı, yani öğlen 2-3 gibi gelmek üzeredir. Ben de şimdi işlerimi bitirip temizliğe girişeceğim. Arkadaşlar bilgisayarda işimi bitirdim. Bir yandan şimdi dizimi açtım, bir yandan da temizlik yapacağım. Ve her zamanki gibi mutfakla başlıyorum. Arkadaşlar temizliğim bitti. Camları da açtım ev havalansın.
Bugün menüde ne var? Ya ıspanak yemeyi düşünüyorum ya da taze fasulye. Hala karar veremedim. Hangisini yapsam acaba? Neyse ya, fasulye yapalım. Çoktandır yapmak istiyordum. Bir türlü yapamadım. Ben şimdi tüm malzemeleri hazırlıyorum. Ondan sonra tarifi sizinle paylaşacağım.
500 gram taze fasulye, 400 gram dana eti, bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası, bir adet kuru soğan, yarım çay bardağı yağ, bir domates konservesi, tuz, karabiber ve azıcık pul biber.
İlk olarak yağı tencereye alıyorum ve soğanı kavuruyorum.
Soğanlar hafif pembeleşince eti ilave ediyorum. Et kavrulduktan sonra fasulyeyi ilave ediyorum. Suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuruyorum. Şimdi salçayı ilave ediyorum. Domatesleri ilave ediyorum ve baharatını ekliyorum arkadaşlar.
Bir bardak su ilave edip fasulyeler yumuşayana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar ve yemeğimiz hazır. Olmuş. Arkadaşlar Hakan'ı biliyorsunuz işten sonra, yani sabahçı olunca muhakkak uyuması lazım. O yüzden yemeğimizi yedikten sonra Hakan yattı. Ben de gördüğünüz gibi duşumu aldım, saçımı yıkadım. Şimdi birazdan makyajımı yapacaktım. Rimelim bu arada dünden kalmaydı. Koltukta uyuyakalmışım. Makyajımı silmeyi de unutmuşum. Yani makyajım değil de sırf rimel sürmüştüm dün. Onu da silmeye üşendim. Koltukta uyuyakalmışım. O yüzden şimdi makyajımı tazeleyeceğim. Ve ondan önce bu göz petlerini uyguladım arkadaşlar. Ben bu göz petlerini çok seviyorum. Devamlı DM'den stokluyorum ve buzdolabında saklıyorum. Bu maskeleri kullanıyorum genelde ama bunları haftada bir kere falan uyguluyorum. Bu göz petlerinde bakın aslında ben sarılarını alıyorum ama mavisini denemeli kaldım. Soğuk uygulayınca sanki daha çok etkisini görüyorum. Daha çok böyle şişkinliği alıyormuş gibi geliyor bana. Ve göz altlarını böyle nemlendiriyor. Concealer'ı uygularken daha güzel oluyor. Yani bu göz petleri kullandıktan sonra concealer da daha güzel uygulanıyor. Yoksa benim göz altlarım çok kuru oluyor. Concealer da direkt böyle kırışıkların içine yatıyor. Ama bu göz petlerini uyguladıktan sonra concealer'ı sürünce sanki daha güzel duruyormuş gibi geliyor. Ama bu tabii ki <laughs> benim fikrim. Arkadaşlar dışarısı gördüğünüz gibi kararmaya başladı. O yüzden ben bu odaya çekilmeye karar verdim. Çünkü en aydın, en güzel ışıklı oda bu oda. Buraya taşınırken ekstra videolarımızı bu odada çekme niyetiyle güzel ve aydınlatan bir ışık takmıştık. Hakikaten de öyle. En güzel videolar gerçekten burada çekiliyor. Maalesef bu odayı çok <laughs> fazla kullanmıyoruz. Daha çok böyle vlog tarzı videoları çektiğimiz için bu odayı fazla kullanmıyoruz. Ama mesela şimdiki gibi akşamları çekim yapmak için bu oda gerçekten harika. Oturma odasındaki ışık felaket. Yani çok kötü. <laughs> Yeni evde her şeyi daha farklı yapmak istiyoruz. Yeni ev demişken gerçekten çok farklı şeyler düşünüyorum bu sefer. Bu ev bize artık küçük geliyor. Gerçekten iki kişi bu eve nedense sığamıyoruz. O kadar çok eşyalar birikti ki ilk başlarda böyle değildi. Ama vakit geçtikçe bayağı eşya birikiyor nedense. Hani kıyafetten de bahsetmiyorum. Ivır zıvır şeylerden bahsediyorum. Hakan genelde her şeyi atmak taraftarı ama ben kıyamıyorum, atamıyorum da bir gün <laughs> lazım olur diye. Gerçekten de ama bir gün geliyor lazım oluyor ve iyi ki atmamışım diyorum. Öyle şeyler bayağı birikti. Aslında nefret ediyordum öyle görüntüden. Mesela dolap üstleri tıklım tıklım olur. Yatak altları, koltuk altları. Ama biz de şimdi o duruma geldik. Zamanında buraya taşınırken bu kadar eşya birikeceğini hiç tahmin etmedik ve Fazla dolap almadık aslında. Şimdi bir evi gezdireyim size ve evdeki dolapları göstereyim. Gerçekten de hiç fazla dolabımız yok. O yüzden eşyaları nereye koyacağımı artık şaşırdım. Oturma odasında mesela sırf TV ünitesi var. Buradaki çekmecelerde ipincecik. Bu TV ünitesini mesela iki katlı ve kapaklı alsaydık daha çok eşya koyulabilirdi. Şimdi holda devam ediyorum arkadaşlar. Aslında holumuz o kadar geniş ki bayağı dolap koyulacak yer var. Ama bizim yine <laughs> sırf şu iki tane dolabımız var. Burada da terlikler ve ayakkabılar var. Şurayı mesela hiç kullanmıyoruz. Burası gerçekten sırf <laughs> süs olarak duruyor. Buraya şöyle boydan boya bir dolap da yapılabilirdi. Askıyı da mesela şuraya yapabilirdik. Burası üçüncü odamız. Burası zaten full kaos oldu artık. Geçen videomda da göstermiştim. Burası aslında bizim büromuzdu ama spor salonları koronadan dolayı kapandığı için Hakan burayı spor salonuna çevirmeye <laughs> karar verdi ve gelecek günlerde gerçekten hepsini düzenlemek istiyoruz. Mesela bu koltuğu buradan çıkaracağız pandemi bitene kadar. Çünkü bu koltuğu çok fazla kullanmıyoruz ve en azından Hakan'ın aletlerini o zaman buraya güzel güzel yerleştirebiliriz. Şimdi gelelim en çirkin görüntüye arkadaşlar. Ben böyle görüntüden gerçekten nefret ederdim. Ama yerimiz kalmadı dediğim gibi. O yüzden böyle bir çözüm bulmuştum. Şöyle kutular almıştık. En azından böyle temiz dursun diye dedik ama beni rahatsız ediyor. Aynı şekilde de burada arkadaşlar bakın yatağın altında o kadar eşya var ki aşırı rahatsız oluyorum. Hele bu yatak odasının kapısı açık olduğu zaman oturma odasından bakınca direkt altta ne var ne yok belli oluyor.
Çok gıcık bir şey. Çok gıcık bir şey.
Evet, çok gıcık. <laughs> Artık 3 odalı eve sığamıyoruz. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Öbür oda da 3 oda.
<laughs> Öbür ev.
Ne yapacağız? Öbür ev pardon. Ne yapacağız?
Bilmiyorum, daha çok dolap almalıyız.
Yani her tarafı dolapla kapatalım. Çok yerimiz var ya, dolapla kapatalım.
<laughs> Geçen de tesadüfen bakın Amazon'da ne buldum. Bakın tam bizim yatağın tarzında yatağın altına çekmece buldum. Ve bunları almayı düşünüyorum. Tanesi 63 euro. Şimdi yatağı ölçüp ona göre almak istiyorum. Umarım ölçüleri uyar. Bakın burada ölçüleri yazıyor. Gerçekten çok güzel denk geldi. En azından şu tarafa iki tane çekmece koyarım diye düşündüm. Böyle bakınca yatağın altındakiler belli olmaz. Arkadaşlar yatağı ölçtüm. <laughs> Ve çekmeceler olmuyor. Of! Aslında iki tane yan yana tam olacaktı ama şurası büyük geldi. Ben 20 santim ölçtüm. Çekmecenin kendisi de 24 santimmiş. Yani şu üst tarafı 4 santim fazla geliyor.
Kaç çıkıyormuş?
Büyük geliyor.
Vallahi.
<laughs> 4 santim fazla geliyor.
Yüksekliği.
Evet, yüksekliği.
O zaman kurtarmaz kardeş.
Kesaltılabilir mi?
Bozarız.
Robert yapamaz mı?
Ya kesmesine ben de keserim, iyi olmaz.
<laughs>
Başka bir tane bak.
Başka da yok ki böyle ahşap renginde. Of.
4 santim.
Ne edeceğiz galiba?
Ama nasıl keseceksin? Uzunlamasına kesmen lazım böyle bir şerit.
Burayı flex mi yapacaksın aynı Schicht? 4 Zentimeter. Ah, çünkü bu çekmeceler yüksek değil, kapağı yüksek, görüyor musun? Ya da alıp deneyelim mi?
Ver o kapakları, ben bir şeye veririm. Yalçın abi veririm. O ahşapla uğraşıyor evinde. Kelerde o benim için kesiverir.
Vallahi.
Ya keser, onun frezisi var.
Tamam.
Ben bir arayayım sorayım.
Yuhu! Arkadaşlar Hakan sporunu yaptı. Şimdi bir de ona salata hazırladım akşam yemeğine.
Hı.
Ve aynı anda resim editliyor.
Resim yapmak da bana ait kardeş.
İstanbul'dan bir resmimiz daha var. Çok güzel resimler çekindik orada. Bunu da Instagram'a yükleyeceğim birazdan. Arkadaşlar biz koltukta yerimizi aldık. Bu ne demek oluyor? Günün sonuna geldik.
Televizyon bakıyoruz. Evet, günün sonuna geliyoruz ve de televizyon bakıyoruz.
Umarım bugünkü videomuz hoşunuza gitmiştir.
Gerçi ben fazla videoda görünmedim ama uyudum zaten.
Aynen, uyudun, antrenman yaptın.
İşten geldim, yemek yedim, uyudum, antrenman yaptım. Şimdi de koltukta yatıyorum yani.
<laughs>
Gayet normal bir gün geçirdim.
Dediğim gibi umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın.
Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
<laughs>